Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arkadaşlar, Allahu Teala kuluna asla zulmetmez. Bunu hepimiz biliyoruz. Pekala, şu anda yaşadığımız olayları nasıl yorumlayacağız? Ulemamız şöyle buyuruyor. Şayet bir insanın elini başına bir musibet, bir elem, bir dert geldiyse bunu iki şekilde yorumlayabilir. Bir, şayet bu kul, bu kardeşimiz, bu arkadaşımız büyük günahlar irtikap ediyorsa, büyük günahlara düşüyor ise, artık sayabildiğiniz kadar sayabilirsiniz. Bu durumda başına gelen bela ve musibetler ayet-i kerimenin de mucibince ellerinizin yaptıkları sebebiyledir. Ancak bir kişi de var ki kulu farzını, haramlara, helallara dikkat ediyor. Allah-u Teala'ya asi gelmiyor. Bu kulun da başına hastalık geliyor, dert geliyor, elem geliyor. Bunu nasıl yorumlayacağız dersek Allah-u Teala da diyor bu kuluna vermek istediği bir makam var. Vermek istediği bir manevi durum var. Bunu da ibadet ve taatla kazanamadığından dolayı böyle bir olay vaki oluyor ki o kuluna o makamı ihsan etsin. Şöyle bir kıssayla bunu teyit edelim. Bir derviş gemi yolculuğunda yaparken gemileri alabalığa uğruyor. Alt üst oluyor. Derviş de yüzmesini bilerek biliyormuş ki sahile kendini atıyor. Ama öyle bir yer ki hiç kimse yok. Kendinden başka da kurtaran olmamış. Bu sahilde bu halde yaşarken kendini bir baraka yapmış, sığınacak bir yer yapmış. Artık kendini oraya adapte etmiş. Yani orada ibadetle, taatla meşgul olurken bir de bakmış ki dönüp geldiğinde yapmış olduğu barakası, evi alevler almış. O kadar da yemek sarf etmiş. Kendini dışarı atmış. Yani şey yapmış, oradan uzaklaşmış. Bakmış şöyle demiş ya burada tek başımayım. Bir de başıma bunlar geldi demiş. Öyle evi yanarken bir müddet sonra bir gemi yanaşmaya başlamış. Bir gemi yanaşmaya başlamış. Bu gemi bunun orada olduğunu anlamış. Yaklaştığında gemiye demiş ki gemicilere, demiş ben burada olduğumu siz nereden bildiniz? Buradan kervan geçmez, hiç kimse uğramaz buraya. Günlerdir ben buradayım, hiç gemi bile görmedim. Demişler ki derviş, sen buradan duman bıraktın. Biz bu dumanı gördük. Değil mi? Biz bu dumanı gördük ve sana geldik. Yani senin burada olduğunu biz dumandan öğrendik. Yani o derviş deseydi ki ya Allah'ım elimde bir işte barakam vardı, onu da yaktın, elimden onu da aldın deseydi ne yapacaktı? Yani burada bir kadere muhalif hareket etmiş olacaktı. Ama teslim olunca başıma geldi, olur deyince bak Allah Teala onun şer zannettiğinden bir hayır çıkardı. Yani şu anda yaşadığımız olaylarda bu çerçevede bakarsak arkadaşlar, Allah Teala bu şer zannettiğimiz bu virüsten, Nice hayırlar tebdil eder inşallah, çıkartır inşallah. Rabbim ölenlerimiz var. Allah'ım rahmet eylesin. Yani ecel gelecek. Yani Efendi Hazretleri'nin sözü bu. İnsanı ecel öldürür. Yani hastalık, dert öldürmez. İşte savaş öldürmez. Ne öldürür? Ecel öldürür. Bu kardeşlerimiz zaten yani eceli gelmiş, ölecekseydi ama bak bu şekilde olunca bir şehitlik makamı da olmuş oldu. Yani bu virüs sebebiyle de Rabbim inşallah ümmet-i Muhammed hakkında çok hayırlara tebdil edecek bir hadiseler ortaya çıkarır. Allah'a emanet ediyorum. Fi emanillah.